Türkiye'de ve dünyada yaşanan önemli gelişmeler piyasaları nasıl etkileyecek? Bu hafta açıklanan ekonomik veriler doğrultusunda nasıl hareket edilmeli? Küresel piyasalarda rüzgar hangi yönden esiyor? Hangi yatırım ürününün trendi ne yönde ilerliyor? Beyaz Saray'ın şahinvari tavrı doları euro karşısında nereye taşıyacak? Faiz oranları altını nasıl etkileyecek? Orta Doğu'da yaşanan gelişmeler petrole nasıl yansıyacak? Kripto paralar hayatımıza ne kadar etki edecek? Hepsi ve dahası hafta içi her sabah 10.30'da Klas FX'in YouTube kanalı ve sosyal medya hesaplarından canlı yayında. Tüm döviz paritelerinden emtialara, CFD ürünlerden endekslere kadar ilgilendiğiniz yatırım ürünleri hakkında aklınızdaki her türlü soruyu cevaplıyoruz. Klas FX'in her sabah yaptığı canlı analiz yayınlarına katılın, Forex'te işlem yapmadan önce fikir sahibi olun. Türkiye'de ve dünya
Herkese günaydın. Klas Forex Araştırma Geliştirme Departmanı'nın hazırlamış olduğu Güne Başlarken programına hoş geldiniz. Ben Bahar. Öncelikle bugünün ekonomik takvim verilerine çok kısa değinecek olursak, Almanya işletme beklentileri açıklanacak birazdan. Yine Almanya mevcut değerlendirme İFO İş İklimi Endeksini ve Amerika tarafında çekirdek dayanıklı mal siparişlerini takip ediyor olacağız. Bugünün önemli gelişmelerinden bir tanesi, Cuma günü de belirtmiştik, soykırım iddiaları. Buna ilişkin olarak 23 Nisan Cuma günü Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Amerika Başkanı Joe Biden'la bir görüşme gerçekleştirdi ve görüşmeye dair yapılan açıklamada Haziran ayında iki liderin kapsamlı bir görüşme daha yapılması konusunda anlaştıkları iletildi. Bloomberg'un haberine göre Biden, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a 1915 için soykırım ifadesini kullanacağını belirtmişti hatırlarsak. Ve beklenen oldu. Biden, Ermeni tarihçelerine göre Osmanlı İmparatorluğu döneminde Ermenilere karşı yapılan katliamların başlangıcı kabul edilen 24 Nisan 1915'in 106. yıl dönümünde o dönemde yaşananları soykırım olarak tanımladı. Ardından Türkiye Dışişleri Bakanlığı yazılı açıklama yapmakta geç kalmadı ve Amerika Başkanı'nın radikal Ermeni çevreleriyle Türkiye karşıtı grupların baskısı altında 24 Nisan tarihinde yaptığı 1915 olaylarına dair açıklamayı kabul etmediklerini söyledi. Söz konusu açıklamanın konuya dair bilimsel ve hukuki bir temele, bulguya herhangi bir şekilde dayanmadığı da aktarılıyor. Ve Dışişleri Bakanlığı'ndan gelen diğer bir açıklamada 1915 olaylarına ilişkin olarak uluslararası hukukta tanımlanmış olan soykırım ifadesinin kullanılabilmesi için gereken şartların hiçbir şekilde mevcut olmadığı yönünde.
Evet, büyük ses getiren bir durum. Ülke olarak da yine birçok lider bu konuyla alakalı, parti lideri bu konuyla alakalı açıklama yaptı. Yani açıklamalar sayfa sayfa zaten. İnternete girerseniz orada göreceksiniz. Büyükerşen'den tutun, hani CHP başkanına kadar, liderine kadar, Recep Tayyip Erdoğan'a kadar soykırım iddialarını kesinlikle kabul edilmediğine dair açıklamalar yer alıyor. Fehmi Bey günaydın, merhabalar. Evet, DAX'ta ciddi bir yatay seyir var. Bunu da yayınlarda iletiyorduk. 15.000'in üzerinde yatay olarak seyrini koruyor. Bununla alakalı da hemen bir DAX endeksini açalım isterseniz, grafiği beraber yorumlamış olalım. Bununla alakalı yine vakalarla alakalı Avrupa tarafında oluşan gelişmelerin özellikle etkilediğini de belirtmiştik. Niçin baskıladığını konuşmuştuk. Hala 15.300 seviyelerinde, yani Cuma günü gerçekleştirdiği fiyatı aslında koruyor diyebiliriz DAX için. Yine destek dirençle alakalı olarak da şunu belirtebiliriz. Zaten yatay seyrini koruduğunu hani siz de söylediniz. Ben de bunu Cuma günü özellikle iletmiştim. Bu durumun, yani bu yatay seyrin de yatırımcıyı biraz korkutan bir durum olduğundan da bahsetmiştik ama hani öyle bir senaryo yok aslında. Şu an bir tık daha güvenilir yatırım aracı diyebiliriz DAX için. Olası yükselişte 15.605 direncini biz takip edelim gene. Herhangi bir düşüş gerçekleşmesi durumunda, yani alıcılı değil de satıcılı seyrin devamında 14.905 destek kademesi bizim için hala önemliliğini koruyor. Ama dediğimiz gibi bir süre daha yatay seyredeceğe benziyor Fehmi Bey. Nasdaq tarafına çok kısa biraz değinecek olursak hemen onunla alakalı tablomuzu da açacağız. Biraz bekleteceğim sizi. Nasdaq ciddi bir artış kaydetti diyebiliriz aslında bakarsanız. Cuma günü hafta kapanışından itibaren ciddi bir toparlama yaşadık Nasdaq'ta. Buna ilişkin olarak da şu şekilde yorumlayacağız. Grafik bir gelsin, beraber göreceğiz. Evet, şu an grafiğimizi açtık, siz de görebiliyorsunuz. 13.924'lerde seyreden bir görünüm var şu anda DAX tarafında. Bizim için önemli direnç noktası 13.970. Bakın zaten 13.970 seviyesini test edeceğe benziyor. Eğer 13.970 direnci kalıcı olarak kırılırsa yukarı yönlü hareketin devamında 14.448 direnci bizim için önemli Fehmi Bey. Not alabilirsiniz, 14.448. Olası düşüşlerde ise Tekrar 50 günlük hareketli ortalamayı biraz deneyip kırmak isteyecektir. Kırması durumunda, yani şurayı 13.270'i kırması durumunda 12.330 bizim için önemli destek seviyesi. Yani 100 günlük ağırlıklı ortalamayı da kıracaktır akabinde ve 12.330 desteğini görebiliriz yine Nasdaq tarafında. Merhabalar, hoş geldiniz. Bitcoin ile alakalı da hemen yorumumuzu şu şekilde yapalım. En çok sorulan şeylerden bir tanesi biliyorsunuz ama Bitcoin ile ilgili krizler aslında bir şekilde <laughs> yine gündemimizde, yine karşımızda olmaya devam ediyor. En son geçtiğimiz Cuma Tudex ile alakalı Perşembe Cuma gelişmeleri size aktarmıştık. Yurt içi tarafta özellikle Bitcoin tarafında güvenle alakalı ciddi bir zedelenme olduğundan bahsetmiştik. Bu durum ne yazık ki devam ediyor diyebiliriz. Bunu da şu şekilde aktaralım. Şimdi 14 Nisan tarihinde 64.804.72 dolarla tarihin en yüksek seviyesini görmüştü Bitcoin hatırlarsanız. Ve bu haftaki 2018 ortalarından bu yana yaklaşık 3 yıldır ilk kez %50.4 düzeyine kadar bir gerileme gerçekleştirdik. Yani ciddi bir düşüş var. Son 24 saat içerisinde 48.805 ve 51.010 dolar arasında dalgalanıyor Bitcoin. Şu an evet biraz daha 52.000 bantlarında seyrediyoruz ama Tudex'in ardından kripto para borsası ve Bitcoin de faaliyetlerini durdurma kararı aldı. Belki haberlerde okumuşsunuzdur siz de. Firma web sitesi üzerinden bir açıklama yaparak duyurdu bunu ve Bitcoin CEO'su cumartesi akşam saatlerinde polis tarafından gözaltına alındı. Şu an MASAK ve Bitcoin'in Türkiye'deki hesaplarını bloke koymuş durumda. Bununla alakalı yurt içindeki gelişmeleri bu şekilde aktarmış olalım. Diğer yandan Bitcoin'in neden düşeceğiyle alakalı bir açıklama da yapalım. Yani belli bir sebebi aslında hani var dersek çok da doğru olmaz. Birçok sebebi var elbette ki ama farklı kaynaklara göre sebep ABD vergi yasasında değişiklik girişiminde bulundu Amerika, biliyorsunuzdur. ABD Başkanı Joe Biden'ın sermaye kazancı vergisini arttırmak için kongreye bir teklif sunacağı söylentileri bulunuyor şu an. Ve Biden sermaye kazancı vergilerini arttırırsa yatırımcılar şu anda ödemeleri gereken verginin iki katını ödemek zorunda kalacak. Yani Bitcoin ile alakalı ana düşüş sebebimiz bu diyelim biz. Evet, birçok sebebi var ama ana düşüş sebeplerinden bir tanesi de bu. Diğer yandan da tabii ki de piyasa katılımcılarının coin piyasasına olan güveni zedelendiği için taleple alakalı şu an aslında eskiye nazaran ciddi bir sıkıntı var diyebiliriz. Bununla alakalı da biraz seviyelere değinecek olursak Bitcoin ile alakalı hemen bakalım. <clears throat> Şu an 52.000 seviyesinde izliyoruz. Bizim beklentimiz düşüşün devamı yönünde bu arada, bilginiz olsun. Olası satıcılı seyirde 51.760 ilk destek seviyemiz. 51.760 desteğini Bitcoin kırarsa 48.160 desteğini deneyebilir. Olası bir yükselişte ise 54.500 bizim için önemli direnç seviyesi. Evet. 47.000 dolardan aldınız. 200.000 dolarlık. Yani dediğimiz gibi genel hatlarıyla bir düşüş beklentisi bizim için ön planda olmaya devam ediyor. Bahsetmiş olduğumuz sebeplerden ötürü o şekilde söyleyelim. Fehmi Bey rica ederim, ne demek? Biraz hani haberlere değindiğimizde yine TUDEX'le alakalı, akabinde ve Bitcoin'le alakalı gelişmelere değindik. Soykırım iddialarıyla alakalı tepkilere biraz değindik. Bununla beraber biraz ons altına da ben değinmek istiyorum. Ons altın Cuma günün en düşük seviyesi olan 1770 dolardan toparlanmayı uzatmak istiyor diyebiliriz. ABD doları çevresindeki ısrarla düşüş tonu evet altına biraz fayda sağlıyor ama şu anki tabloya baktığımızda altınla ilgili bir düşüş beklentisi de aynı zamanda ön planda. 1776 seviyelerinde izliyoruz ons altında. Düşüşün devamında 1763 desteği, akabinde 1763'ü tekrar kırması durumundaysa 1747'li seviyeler şu an beklenti olarak kaydedilebilir. Yine 50 günlük ağırlıklı ortalamayı test etmek isteyecektir. Yukarı yönlü hareketin devamındaysa, yani 1800 üzerinde kalıcı bir hareket gerçekleştirirse ons altın 1811 bizim için önemli direnç seviyesi. Evet, bunun dışında kurumsallarla alakalı Bitcoin alımları değil. Yani genel anlamda evet bir Bitcoin grafiği şu şekilde gösterdik ama o skala, o sıralama biraz daha nasıl diyelim sığ kalacaktır beyefendi. Yani sadece şunu iletelim. Spot piyasada mı coin'e yatırım yapıyorsunuz yoksa kaldıraçlı piyasada mı coin'e yatırım yapıyorsunuz? Biraz daha aslında işin bu kısmı önemli diyebiliriz. Yani yine kaldıraçlı piyasalarda eğer Bitcoin yatırım yapıyorsanız en azından zararınızı stoplayabileceğiniz bir sistem var. Akabinde çift yönlü olduğu için düşüş ya da yükseliş değil, önemli olan biraz daha doğru trade işlemi gerçekleştiriyor olabilmek. Genelde Bitcoin yatırımcıları spot piyasayı tercih etseler de son zamanlardaki gelişmeler sebebiyle, yani Bitcoin ile alakalı sert düşüş haberleriyle beraber yine Avrupa'dan, Amerika'dan gelen riskle alakalı uyarılarla beraber insanlar biraz daha artık yavaş yavaş kaldıraçlı piyasalara dönmeye başladılar. Biraz daha konfor alanı olarak görüyorlar burayı diyebiliriz.
Spot piyasada işlem yapıyorsunuz. Yani birçok insanın yaptığı gibi aslında ama tekrar altını çizelim. Bir güven zedelenme durumu var şu anda. Öyle haberler görüyoruz ki ben her geçen gün biraz daha şaşırıyorum açık konuşmak gerekirse. Bir yatırımcı olarak aynı zamanda biz de coin'le alakalı durumlara hayretle bakıyoruz. Çeşitli haberler geliyor yurt içinden. Yani şöyle söyleyeyim size, dün mesela bir haber gördüm. Yine Türkiye'de bir tane esnaf, mesleği galiba emlakçılık olan bir esnaf evini falan satıyor, her tarafı ipotekliyor, kendini üzerine ait dükkanları ipotekliyor ve Bitcoin'e giriyor. Ardından tepe taklak oluyor ve adam intihar ediyor. Yani hani yatırımın amacı aslında bu değil. Varı yoğu satıp yatırım yapmak, ya bunun adı yatırım olmuyor açık konuşmak gerekirse. Bitcoin'de de bizim özellikle Türk milletinde sürü psikolojisi denilen bir şey var. Birisi bir şeye yatırım yapıyor, hop arkasından balıklama o şeye tekrar dalınabiliyor. Evet, çok güzel bir yatırım aracı ama bilinçli olarak yatırım yaptıktan sonra güzel bir yatırım aracı. Herhangi bir pazara ya da piyasaya bağlı olmadığı için coinler öngörülebilirlik açısından, örneğin bir altın gibi, bir dolar gibi, bir petrol ya da bir endeks gibi tam olarak verimle teknik ya da temel anlamda yorumlayabileceğimiz bir nasıl diyeyim, pazar değil aslında orası. O açıdan biraz daha dikkatli olmakta yarar var. Yani benim size tavsiyem yatırımınızı çeşitlendirmeniz yönünde. Eğer Bitcoin'e yatırım yapıyorsanız, eğer altcoin'lere yatırım yapıyorsanız sepetinizde birkaç tane coin olursa sizin açınızdan daha iyi olur. Yani tek bir yatırım aracına yönlendirmek insanları biraz sağlıksız diye düşünüyorum ben. Forex piyasasına yatırım yapan yatırımcılarımıza da hep söylüyoruz. Hani burada portföyünüzde en az 5 tane 10 tane yatırım aracı olsun. Tek bir şeye yönelmeyin ki hedgeleyebilin diye. Ben sadece bunu tavsiye edebileceğim size. Genel hatlarıyla tekrar biraz toparlamak gerekirse biraz ons altından bahsettik. Bitcoin'den bahsettik. DAX ve Nasdaq'a aynı zamanda değindik. Bunun dışında çok kısa bir dolar TL'ye de isterseniz göz atalım. Çünkü dolar TL'de de ciddi bir yükseliş var. Türk lirası varlıklar biraz değer kaybetmiş durumda. <clears throat> Hemen açalım grafiğimize. Göz atalım dolar TL kuruna. 8.38 bizim için önemli direnç seviyesiydi. Günlerdir aktarıyorduk bu seviyeyi yatırımcılarımıza ve 8.38'i kalıcı olarak sonunda kırdı.
Şu an 8.36'lardaki seyrini korursa da yani 8.44, 8.47'lere dayanan bir kur gördük gün içerisinde. Şu an fiyat hareketine baktığımızda bakın şuradaki muma bakarsak 22 Mart'ta denediği fiyatı bugün kur tekrar bir ayın ardından tekrar denedi, gördü. Şu an 8.36 seviyesindeki seyrimizi korurken olası bir yükselişte, yani yukarı yönlü hareketin devamında 8.38 tekrar kalıcı olarak kırılırsa takip etmemiz gereken direnç seviyesi 8.58 dolar TL kurunda. Satıcılı seyrin öngörülmesi durumunda ise 8.18 bizim için önemli destek seviyelerinden bir tanesi diyebiliriz. 8.18'i uzun bir süre kıracağı benzemiyor ama olur da kırarsa 7.93 destek seviyesi, yani tekrar bu 50 günlük ağırlıklı ortalamanın etrafını biraz deneyip görmek isteyecektir. <clears throat> Nuray Hanım merhabalar, hoş geldiniz. <clears throat> Evet, sizin sorunuza bakıyorum. Evet, haklısınız o konuda. Yani short giren, evet doğrudur. <clears throat> Ya biraz uzun vade yatırım aracı olarak Bitcoin ne kadar doğru ne kadar sağlıklı bilmiyorum ama hani Ethereum uzun vadede daha nasıl diyeyim, yatırımcısının yüzünü güldürebilir. Bitcoin için günlük ya da haftalık trade yapmak en sağlıklısı diyebiliriz. Nuray Hanım, ons gümüşe bakalım hemen sizin için. Grafiğimizi bir açalım. Evet, şu anda ons gümüşe baktığımızda 25.095'lerde izliyoruz. Fakat yine sıkışan bir fiyat gördüğünüz gibi karşınızda. Şu iki kanal arasında, yani 50 günlük ağırlıklı ortalama ve 200 günlük ağırlıklı ortalama arasında aslında mum biraz baskılamaya çalışıp tekrar yukarı doğru bir harekette bulunup biraz daha geri çekilme, aslında geri çekilmeye girmiş durumda. Ons altınla alakalı destek direnç seviyelerini aktaracak olursak aslında beklentilerimizde hani şu an için çok büyük bir farklılık yok. Hemen bakalım grafiğimizden yorumlayalım. Evet. 25.097'lerde seyrediyoruz demiştik. 25.097 aslında bizim için pivot seviye diyebiliriz. 25.97'nin üzerinde Yukarı yönlü hareketini eğer devam ettirirse ons gümüş bizim için önemli direnç seviyesi 26.75. Bu seviyeye dikkat edelim Nuray Hanım. 26.95 seviyesine dikkat edelim. 25.97 altında satıcılı bir seyirle karşı karşıya kalırsak da 24.25 seviyesine destek seviyesi olarak alabiliriz. 24.25. Ha ne demek, rica ederiz. Görevimiz bu. Nuray Hanım rica ederim, ne demek? Evet, başka bir bakalım, notlarıma bir göz gezdireyim. Bütün soruları cevapladık mı? Cevapladık. <clears throat> Şimdi BIST 100 Forex'teki enstrümanlara dahil olmadığı için biliyorsunuz bu Forex piyasasında Borsa İstanbul 100 endeksi yok. O yüzden hani çok sağlıklı olmayacaktır benim yorumlamam. Yanlış bir yönlendirme de yapmak istemiyorum sizin için. O yüzden biraz es geçmek durumundayım. Yine Borsa İstanbul'dan herhalde bir hisse senedi sormuşsunuz ama forex piyasasının içerisinde yer alan enstrümanlara oranla hani bir yayın gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Bu piyasada olan enstrümanları yani yorumlamaya çalışıyoruz diyelim. O yüzden biliyorsunuz forex piyasasında uluslararası piyasa olduğu için Borsa İstanbul 100, Borsa İstanbul 30 endeksleri ve bu endekslere dayalı pay senetleri henüz yer almıyor. Dolayısıyla bizim bir yorum yapmamız, destek direnç vermemiz, tekrar altını çizelim, çok sağlıklı olmayacak. Yanlış bir yönlendirme yapmak istemiyorum, o yüzden kusura bakmayın. Ama diğer soruları zaten cevapladık. Coin'le alakalı zaten konuştuk. En azından niçin coin piyasasında bir düşüş olduğunu az çok biraz daha, değil mi? Ana sebebi artık biliyoruz. Ne demiştik? Joe Biden'ın sermaye kazancı vergisini arttırmayla alakalı çalışması Bitcoin'le alakalı düşüşü aynı zamanda tetikliyor demiştik. Hatırlarsak. Tabii Palladium'a bakalım. Evet, bir önce açalım Palladium'umuzu. Ardından da destek dirençleri sizinle paylaşalım. Göreceli güç indikatörünü de hemen ekleyelim. Yorumlayalım. <clears throat> Evet, şu an bakalım 2887'lerde seyrediyoruz. Palladium'da da şu an için bir rekor söz konusu. Aşırı bir yükseliş var. Boğa piyasası mı? Evet, boğa piyasası diyebiliriz şu an Palladium için. Yukarı yönlü hareketin devamında 2956 direncini hedef alabiliriz.
Bir dakika. Hemen şöyle bir göstereyim size de. Bakın. Şuradaki mumun ucunu görüyoruz. 2935 diyor. Yani tekrar yukarı yönlü hareketin kalıcı olarak devamlılığı bize 2956 direncini verecektir. Aşağı yönlü bir hareket söz konusu olursa da biraz daha sert düşüş gerçekleşebilir. Bilginiz olsun, satıcılı seyre eğer girersek paladyumda. Bu da 2495 desteğini bize verecektir. Bu seviyelere dikkat edebiliriz. Bu seviyeleri inceleyebiliriz. Evet. Sanırsam başka bir şey kalmadı. Herkesin sorusunu da cevapladık. Günün geri kalan kısmında herkese bol kazançlı işlemler dileriz. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.